Anadolu sevgisi. Sen bizim dağları bilmesin gülüm. Hele boz dumanlar çekilsin de gör. Her haftası bayram, her günü düğün, hele yaylara çıkılsın da gör. Bilmezsin ovalar nasıl da bizde. Kanılar yollarda, yoncalar dizde. Saydıklarım damla değil denizde. Hele bir ekinler ekilsin gör. Görmedin sen bizim mavi suları. Karlar eriyince kırar yuralı. Köpük olur beyaz, sel olur sarı. Hele taştan taşa dökülsün de gör. Sen bizim köyleri görmedin ki hiç. Yolları çamur, evleri kerpiç. O kirli kabukta, o en temiz iç. Hele bir yakından bakılsın da gör. Anlamaz bilmezsin sen bizim halkı. Sevgiyi bulasın, yakına gel ki kalıplar gerçeği göstermez belki, gönül perdeleri sökülsün de gör.